Vay bebem vay, vay gözümün elifi vay, vay sürmeli gözlüm vay! Kim ne yaptı ki sana ağlarsın? Ha? Şıh Suudilerden Nuriye'nin evini arıyorum, hısımımız olur.
Hı. Teyzeni götür gel.
Sağ ol bacım. A canım, a kurban!
Sen dellenmişsin hanım. İnsan kendi üstüne kuma getirir mi hiç? Yeni gelenin de çocuğu olmadı hadi. Ne olacak? Yeni bir kuma daha mı arayacaksın? Ola ki Ali kusurludur.
Alim aslanlar gibi Nuriye abla, bir kusuru yok. Kusursa bende, bende herhal.
Bu parayla kız bulamazsın ki be hey hanım. Ne bu köyde ne bir başka köyde. Başlık paraları on binden başlar oldu.
Ama Alim yedi köyün bir yakışıklısı.
Gel vazgeç, bunlar iyi akıllar değil. Sonunda başını taştan taşa vurursun.
Başlığı ne?
Peşini on beş bin. Senetlisi yirmi. Senetlere sağlam kefil isterim bacım.
Üç bine bırakırım. Size yük olmaz hiç. Kendi işini kendi görür. Bir kusuru bacaklarında.
Bir de erime danışayım. Ben çok sevdim kızını. Haftaya gelirim inşallah.
Alıcıysan iki bine de bırakırım. İyi düşün.
Babam. Kadersiz kızın geldi babam. Öldün öleli kızının yüzü hiç gülmedi babam. Kadir Mevlam onmaz dertlere saldı kızını babam. Bir dert ki ne dayanılır, ne çekilir. Sen bana yardım et babam. Sen bana yardım et Kadir Mevlam.
Domuzlar, kahpe dölleri. Allah'tan korkun bari, boyunuz devrile! Kimsin sen anam? Misin, cin misin?
Bir garip yolcu bacım, susamıştım da. Bakraçları doldurayım. Kardeşlerin mi oğlanlar?
Uzaktan hısım olurlar, babaları bir de yatalak neneleri var. Allah hepsinin belasını versin. E, kurtulsam ellerinden. Yolun nasıl düştü buralara? Bir başına mısın? Ne arar, ne sorarsın?
Kuma bakıyorum köylerde.
Kuma mı, kime? Hısımlarına mı?
Hayır, kendime.
Kendi üstüne mi?
Kendi üstüme. Erimden döl tutamadım, dert oldum, yollara düştüm günlerdir. Bir kuma arıyorum.
Buldun mu?
Başlıklar ateş pahası. Elimdeki paraya kimse yanaşmadı. Bir beş binim olaydı belki.
Beni, beni alsana bacım. Bin liraya bile verirler. Al beni, kulun kölen olayım kapında. Yeter ki bu gavurların elinden kurtulayım. İş çocuk doğurmaksa kolay. Anam karının on bir çocuğu var. Yeğenleriminkiler üçten az değil. Sülalem doğurgandır. Yüzünü kara çıkartma. Güzel kuma başına dert olur bacım, tepene çıkar. Erini sahiplenir. Beni al. Körlüğüme bakma, elimin erdiği her işi yaparım. Çocuklarım da senin olur. İstersen üstüne geçirtir, anaları sen olursun. Kurtar beni şu zalimlerin elinden bacım.
Zilha! Zilha!
Babaları, isteyecek misin beni bacım?
İsteyeceğim.
Oh güzel bacım, altın bacım! Seni Allah gönderdi, Allah!
Bin beş yüzden kuruş aşağı olmaz.
Bir kez de erime danışmam gerek madem öyle.
Sen bilin, erim bilir. Yalnız bu kızın isteklisi çoktur. Anca bir hafta tutarım. O da yüz lira kapara aldıktan sonra. Geldin geldin, gelmezsen paran yanar.
Yok, o kadar geçe kalmayız. Tezden erimi alıp gelirim.
Bunun körlüğüne bakma, soyu sopu Maltız keçisidir. Çocukların sayısını muhtar bile bilmez.
Erimi razı ederim ben. Bir haftaya kalmaz gelir alırız seni.
Allah senden razı olsun bacım.
Çekilin yolumdan, bırakın geçeyim! Kesiver!
Yarına bir şeyciğin kalmaz, sabahla yola çıkarsınız.
Geç kaldılar değil mi? Hüseyin Ali'yi bulamadı mı acaba?
Tasalanma, gelirler neredeyse.
Biz geldik nene.
Hı, hoş geldin oğul.
Otursana.
Hüseyin yaralı deyince senin için...
Dönerken iki uğursuz yoluma durdu. Başlık parası için. Vermedim. Bıçak çektiler. Bayılmışım. Köylüler yetişmişler. Çilnene lokman ekimmiş meğer.
Hüseyin öğleye doğru vardı köye, anam...
Hiç meraklanmasın, oldu. Hem de bin beş yüze. Yüz lirasını verdim. Belki beğenmezsin de paramız tümüyle yanmaz dedim. Güçlü kuvvetli, genç, soyu sopu doğurgan cinsinden. Bir kusuru var yalnız. Ama yok zararı, çocuk doğursun da. Nasıl olsa analık benden. Ne eksik hizmeti olursa ben yeterim. O doğursun sade, doğursun da varsın gözü kör olsun.
Kör mü?
Ha, ama genç, ama güçlü kuvvetli, doğurgan. Hemencecik döl tutan soyundan. Tezden gidip alalım onu Ali, hemen gidelim.
Vah benim kadersiz bacım, vah benim kara yazılım! O Ali'yi de adam bellerdim ben. Esahtan seni sever sanırdım.
Ali'm beni seviyor.
Seviyor da bir kör avrada düğün dernek neyin nesi?
Zilha istedi. Garibim öyle çekmiş ki, bir güzel gün görsün dedi.
Sen çekmedin mi Behey Hanım? Çekmiyor musun? Cennet karıya inat, Ali'ye inat, sen bana kuma gelmeliydin ki.
O nasıl laf öyle Hatice abla?
Benden söylemesi. O geceden sonra dışının yangını içine vurdu cinci ağanın. Böyle yangının varken bu kahır çekilir mi?
Böyle konuşma Hatice abla. Ben Ali'mi seviyorum.
Bu kör avrat bir döl tutsun, o zaman görürsün gününü sen. Kör avrattan tosun oğlanlar, öyle mi? Aklınıza turp sıkayım sizin deli karılar!
Hanım! Hanım! Sen misin?
Evet, benim.
Ali! Ali! Anam! Ali! Ana!
Bir kötülük yok ya.
Bebek! Bebek!
Ne bebeği?
Zeliha, döl tuttu. Oh. Tarla yeşerecek.
Zilha döl tuttu demek.
Bebek! Be... Öldü mü?